Dersleri ben hem Bediüzzaman'dan hem Hüsrev Efendi'nden aldım. Benim üstadım bunlar.
Muhammed Said Nasır 86 yaşında. Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşayan öğrencilerinden. Fethullah Gülen'in ırkçılık maskesi altında dershaneler açtığını söyleyen Nasır, asıl amacının Türkiye'de ihtilal yapmak olduğunu ileri sürdü.
Polis yetiştirdiler. Askeriyede subay yetiştirdiler. Astsubay yetiştirdiler. Hukukta savcı, hakim yetiştirdiler. Her tarafı ele geçirmek için. Rahat bir ihtilal yapmak için. Bu zamanı müsait ne zaman gördü? Gezi Parkı'ndan sonra duruma hakim olacağını anladı. Ve ondan sonra ikinci bir darbeyi yaptı. Eğer Tayyip Erdoğan Allah'ın himayesinde olmasaydı kurtulamayacaktı, şehit edilecekti. Ve Türkiye bir daha 1924'lere dönecekti. Allah kabrini nur etsin, Turgut Özal geldi. Onu da yaşatmadılar. Onu da şehit ettiler. Ta 2002'ye kadar. Özal hariç fasafisolar geldi. İşe yaramayanlar geldi. 2002'de Tayyip alemi İslam'ın, alemi insaniyetin imdadına yetişti. Ve partisini kurdu. Bu adam kalktı 60'tan sonra bu teşkilatları kurdu. Hangi daireye geçseydin Fethullah Gülen'in savcısı, Fethullah Gülen'in hakimi, Fethullah Gülen'in subayı, Fethullah Gülen'in akrabası.
Her fırsatta Bediüzzaman'ın talebesi olduğunu söyleyen Fethullah Gülen'in aslında Bediüzzaman'la hiç görüşmediği, hatta cenaze törenine bile katılmadığı ileri sürüldü.
Fethullah Gülen Bediüzzaman'la hiç buluşmamış, hiç görüşmemiş. Bu Kürtçülüğü, Türkçülüğü iyice alışılayan odur. Mesela Bediüzzaman Hazretleri vefatında Fethullah Gülen şöyle dedi. Dedi ki, ben niye Bediüzzaman'ın cenazesine gitmedim? Çünkü o bir Kürttü, ben bir Türktüm. Bediüzzaman Hazretleri ben biliyorsun ne dedi? Vefatından 20 gün evvel. Emirdağ'a gittim. Said dedi, bu münafıka dikkatli ol, fakat zamanı gelince açıkla. Hepsini bana söylemiş.
Muhammed Said Nasır, Gülen'in dört büyük düşmanı olduğunu belirtti.
1. Allah. 2. Hazreti Muhammed. 3. Bediüzzaman. 4. Recep Tayyip Abdullah Gül. Peki Allah'a ne gibi bir düşmanlığı var Said'u? Allah diyor ki inne dine indellahul İslam. Yok diyor, sen bilmezsin. Dinler arası diyalog. 2. Hazreti Muhammed'e düşmanlık. Sen misin Bediüzzaman'la beraber iki ceset bir ruh olan? 3. Bediüzzaman'a düşmanlığı. 4.
Recep Tayyip Abdullah Gül'e düşmanlık. Recep Tayyip iyice dinle. Abdullah Gül iyice dinle.
Ve Mavi Marmara davası. Nasır, Gülen'in yaptığı açıklamalarla İsrail'in yanında olduğunu ifade etti.
Onu o vurdurttu İsrail'e. Fethullah Gülen vurdurttu. Ve ondan da niçin izin almadınız? Milletler arası süde gidiyor. Orada geliyor İsrail 9 tane adamını şehit ediyor. Koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti gidip bundan izin alacak.
İçinden geçtiğimiz süreçte başbakana destek verilmesi gerektiğini söyleyen Nasır, herkesi oy kullanmaya davet etti.
Ve Fethullah Gülen bitti. Bitiren de Recep Tayyip olacak. Tayyip'e oy vermek farzdır. Hatta hastaysa sedyede gitsin. Ve bende nefes darlık var. Bir görüyorsun hastayım. Evde hanıma çocuklarıma diyorum günah boynunuza hastalansa ben sedyede götürürüm.